Hı? Olmuyor. Neden olmuyor? <laughs>
Merhaba Pepee. Neden ağlıyorsun?
Merhaba Okan. Kumdan kale yapmaya çalışıyordum. Ama olmuyor.
Ağlama Pepee. Ben şimdi sana yardım ederim. Birlikte bir kumdan kale yapabiliriz.
Yaşasın. <laughs> Ve kumdan kale yapacağız. <laughs>
İşte hazır. Şimdi kumdan kaleyi yapabiliriz. Bak Pepee.
Ama yine olmadı işte. <laughs>
Şimdi anladım. Önce zemini düzleştirmeliyiz. Zemini bu asfalt silindiriyle düzleştirebiliriz.
Mükemmel. Neredeyse her yer dümdüz oldu. <laughs>
İşte zeminimiz hazır. Artık kale yapabiliriz.
İşte hazır. Hadi Okan çevir artık.
Tamam Pepee.
Olamaz. Yine olmamış. <laughs> Kumdan kale yapamıyorum. <laughs>
Ağlama Pepee. <sighs> Bu kum kuru. Önce kumu ıslatmalıyız.
Bebe de bir sulama kabı var. Hadi gidip bebeği bulalım.
Beni de bekle Pepee.
<laughs> <laughs> Merhaba Bebe. Bana senin sulama kabın gerekli. Olmaz. Veremem. Bu benim sulama kabım. Ver şunu. Hayır vermem. Ver dedim. Olmaz. Veremem. Hadi ver. Olmaz. <laughs>
Yine neden ağlıyorsun Pepee?
Bebe bana sulama kabını vermiyor. <laughs> Ama bu benim sulama kabım. Neden almak istiyor?
Hmm. Bebe, hadi gidip hep birlikte kumdan kale yapalım.
Olur, çok isterim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ah, Pepee, Bebe, beni de bekleyin. Kumdan kale yapabilmemiz için kumu sulamalısın Bebe.
İşte hazır.
Teşekkürler Bebe. Artık kumdan kale yapmaya başlayabiliriz. Evet. Şimdi kumdan kalemizi yapmaya başlayalım.
Çok güzel olmuş. <laughs> Hadi ikinci katı yapalım.
Hmm. İkinci katı yapmak için önce birinci katın üstünü biraz düzleştirmeliyiz. Bende ikiz kuleler var ama sadece bir tanesini yapacağız. Hadi başlayalım.
Benim kalem dünyanın en güzel kalesi oldu. Nereden senin kalen oluyormuş? Ben yaptım. Bu benim kalem.
Birlikte yaptık. Bu hepimizin kalesi. Hadi gidip kalemiz için bir bayrak yapalım.
İşte baskılar ve boyalar. Hadi istediğinizi seçin bakalım.
Ben bu çiçeği istiyorum. Ben şemsiyeyi istiyorum. Ben pembe rengi istiyorum. Ben mavi rengi istiyorum.
Hadi o zaman bayrak yapmaya başlayalım. Mavi şemsiye, pembe çiçek.
Yaşasın. <laughs> Çok güzel oldular. <laughs>
Evet, çok güzel oldular. Şimdi bir bayrak yapacağım. Bakın, bayrağımız ne kadar güzel oldu. Hadi şimdi gidip bayrağımızı kalemize takalım.
Çok güzel oldu. Şimdi gerçek bir kaleye benzedi. Okan, sen ne yapıyorsun?
Ben bahçemize ağaç dikiyorum. Çok güzel oldu. Sen de kumdan kale yapmayı seviyor musun? Güle güle.
Hoşça kalın. Hmm, gidip biraz daha getirmeliyim.
Merhaba. <gasps> Bu da ne böyle? Wow! Çok güzel.
Pepee, sen ne yapıyorsun böyle?
Merhaba Okan. Ben küveti doldurmak istiyorum.
Mm-mm. Böyle çok uzun sürer Pepee. Çünkü kova küçücük ama küvet çok büyük.
Peki ne yapmam gerekiyor?
Arabalardan yardım istemelisin.
Çok doğru. İşte bir araba getirdim.
Hı? Hı? Mm-mm. Bu araba olmaz. Şimdi gidip ihtiyacımız olan arabayı getireceğim. Hmm. Bu işimize yarar. Bak Pepee, bu bir su tankeri. Bu tankerin içinde bir sürü hidrojel var.
Vay canına! Burada ne kadar çok su var.
Hadi tankerdeki suyu küvete dolduralım.
Ne kadar çok hidrojel çıktı.
Evet Pepee.
<laughs> Başım ıslandı. <laughs> Küvet henüz dolmadı ama.
Evet Pepee, küvet henüz dolmamış. Bak Pepee kim geliyor? Pepee, bu bir traktör. Bu tanker ağzına kadar hidrojelle dolu.
Yaşasın. Hadi Okan, hadi. Hepsini küvete doldur. Hadi. Oo, bize çok daha fazla hidrojel gerekli. Hmm, küvet hala dolmamış.
Hmm, bize hangi arabanın yardım edebileceğini biliyorum ben.
Bak Pepee, bu bir çimento arabası.
Aha, çok büyükmüş.
Bunun içinde çimento olduğu için adı çimento arabası. Ama bugün içinde çimento yok. Hidrojel var.
Huu, ne kadar güzel. Çok eğlenceli. Hey hey, yaşasın. Küvet doluyor.
Evet, küveti doldurduk. Peki sen küveti niye doldurmak istiyordun Pepee?
Ben küveti bebe için doldurdum. <laughs>
Siz hidrojelle oynamayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Hoşça kalın.
<laughs> Güle güle. <laughs> Yakaladım. Şimdi senin sıran. Yakala. Yakaladım. <laughs> Şimdi senin sıran. Yakala. Ah. Ne kadar sert vurdun öyle. <laughs> Yakala. <laughs> Tuttum. Şimdi benim sıram. <laughs> Olamaz. Okan'ın en sevdiği bardağını kırdım. Hı? Merak etme bebe. Onu tamir edebiliriz. Oyun hamurunu kullanabiliriz. Yeni gibi oldu. Okan kırıldığını anlamayacak bile. <laughs>
Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Sadece oturuyorduk. <laughs>
Sadece çay içip sohbet ediyorduk. <laughs>
Ben de çay içmek istiyorum. Oo. Hmm. Burada ne olmuş böyle? Bu dağınıklık da ne böyle?
Şey, biz Pepee ile beraber...
Biz Bebe'yle beraber bir dinozordan kaçtık.
Dinozor mu? Bu nasıl oldu?
Biz burada uslu uslu oturuyorduk.
Biraz çay koyar mısın Pepee?
Tabii ki koyarım.
Aa, bu bir dinozor.
Aa, lütfen beni yeme. Oh hayır, bu Okan'ın en sevdiği bardak. İşte böyle oldu.
Anlaşıldı. Bu bardaktan sizin için bir vazo yapacağım. Çünkü siz benim en iyi, en güvenilir arkadaşlarımsınız.
Aa.
Şimdi saksıya biraz toprak katacağım. İşte bu saksı artık sizin.
Okan, sana bir şey söylemeliyiz.
Evet Okan, bardağı biz kırdık.
Çok özür dileriz.
Hmm. <laughs> Neyse, önemli değil.
Bize gerçekten kızmadın mı?
Hayır, kızmadım. Çünkü bana yalan söylemediniz. Hadi şimdi hep birlikte bu vazoyu boyayalım.
Saksı için bir kuşak yaptım. İşte hazır.
Saksı yapmak çok eğlenceliymiş. <laughs> Bu saksı çok güzel oldu.
Beğenmenize çok sevindim. Unutma, yalan söylemek çok kötü bir davranıştır. Sakın yalan söyleme. Güle güle.